Kova burcunu tek cümleyle anlatmak. Şeklin hepsini yapar, içeriğin hiçbirini yapamaz, boş insanlardı benim tanıdıklarım hep. Umursamaz. Kötü kalecidir. Lafı uzatmaktır çünkü tek kelime ile anlatılabilirler. Zekiler. Yakın kız arkadaşlarımın çoğu kova burcudur, severim kova burcu kadınlarını, spesifik özelliklerine hakim olmasam da yay kadını, kova kadını uyumu diye bir şey olduğuna inanıyorum doğrusu. Bir anda geri dönüşü olmaksızın insanları hayatlarından çıkarabilirler. İkizlerle başa çıkabilen tek burçtur. Kaynağı var mı bu yazdıklarınızın diye soracak kişilerdir gülümseme. Titiz, düzen, tertip hastası, pimpirikli. yirmi iki Ocak on dokuz Şubat tarihleri ve arasında doğanlar Kova burcuna dahil olmaktadırlar. Dengesiz, kararsız, hüngür hüngür ağlarken on dakika sonra kahkahalarla gülebilir, milletin söküğünü yamamaya bayılır, neşeli, fingirdek, cana yakın ve çok çekici, her an depresyona girebilir, eleştiriye asla gelemez. on beş milyon lira ile yapılacak en mantıklı yatırım. Halde dükkan almaktır. bir milyonu ile kripto alırdım, kalanı ile de Cihangir Tophane tarafında üç dört tane bir artı bir ev alıp Airbnb yapardım. Yatırımın ilk aşaması olarak iyi bir yatırım danışmanı ile anlaşmak. Şu an bu kadar param olsa kayınvalidenin evinin karşısındaki iki yüz altmış metrekare dubleksi düşünmeden alırım. Niye soruyorsun kardeş? O kadar param var ya sanki. Keşke o kadar param olsa da yatırım yapsam dedirten soru. Bana yatırım. Yatırım tavsiyesidir. Hepsini bir Türk lirası madeni paraya çevir. Emekli ol. Fast food bayisi satın al ve çok iyi ciro yapıyor adamlar. Bir kısmı ile sağlam hisselere parçalı girişler yap, bir kısmı ile altın döviz. Geri kalanı ile de dünyayı gez. Kule vinç alıp kiraya vermek. Dil sürçmesiyle söylenmiş en saçma şeyler.
Tandır ekmeği isterken yanlışlıkla tinder ekmeği dedim. Münasip bir yerde inecek var.
Et yemeyen kuzenim için amcama bu kız lezbiyen olacak galiba demiştim. Vejeteryanla lezbiyeni nasıl karıştırdığım hala merak konusu.
Boşanmış bir arkadaşıma hayırlısı olsun demek yerine hayırlı olsun demişliğimiz var. Anıl ismindeki arkadaşa Anır demiştim, üzerine de Anır'dı çocuk, kendiyle çok barışık bir insan.
Uçakta arkadaş koke diyeceğine kok diyerek hem bizi hem de hostesi dumura uğratmıştı.
İş yerinde ismi Ufuk olan müdürü Ufak Bey diye çağırmıştım. Gece nöbette servis telefonundan hastasının durumunu soran birine kapatırken öptüm demiştim.
Okul tiyatrosu için yirmi gömlek ve yirmi süveter lazımdı. Liste hazırlayıp fatura kesti ilkokul. Ben de listeye yanlışlıkla yirmi sütyen yazmışım. yirmi gömlek ve sütyenle kalmıştık. Megabyte.
Günün sözü. Size sıradan biriymiş gibi davranan hiç kimseyi sevmeyin. Uyum sağlamış olman doğru yerde olduğun anlamına gelmiyor. Koyun ömrünü kurttan korkarak geçirir ama onu çoban yer. Bugün asla dediğin, bir yıl sonra rutinin olabilir. Yaşamak görevdir, bu yangın yerinde yaşamak, insan kalarak. Bazen seni en yakınındaki insan bile anlamaz. Bu yüzden sevginin mesafeyle ilgisi yoktur. Kimseye kırlı ayaklarıyla beyninizde gezme fırsatı vermeyin. Kırıntıya hürmeti olmayan, ne bilsin kuşun kalbini. Cahille girme münakaşaya. Ya sinirini zıplatır tavana, ya da yazık olur adabına. Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti, cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Bir erkeğin en savunmasız olduğu an. Duştayken sabunu düştüğü an. İş işten geçtikten sonra radarı fark ettiği an. İddia kuponu son dakikadaki golle yattığı an. Parası olmadığı an. Hamamda bıyıklı amcaya kese köpük yaptırdığı an. Berberde kafası yıkanırken. Yalanının ortaya çıktığı andır. Nikah masasında. Reddedildiği andır. Sevmeye ve sevilmeye ihtiyacının olduğunu fark ettiği andır. Yanlışlıkların içinde yaşamaya programlandıysa nefes aldığı her an onun için savunmasız olduğu andır. Kim ne derse desin aşık olduğu kişi karşısında büründüğü ruh halidir. Yolu kaybettiği an gururundan da kimseye soramaz bir de. Oyun oynadığı an. Ne deseniz hı hı tamam diyebiliyorlar. İçilen en berbat içecek. Ananas ve havuç suyu karışımı bir meyve suyu aldım geçenlerde, tadı çok affedersiniz kusmuk gibi, adamlar toplanmış ve düşünmüşler, tadının kusmuğa benzediği bir meyve suyu nasıl yaparız diye. Ortaya da bu çıkmış. Evimde kalan bir arkadaş sabah kalkınca buzlu kahve yapmak istemişti. Dandik Nescafe ile dolaptaki su şişesi sandığı şişeden koyduğu tekilayla bir şey yapmıştı. O iğrenç tat hala hatırladıkça ağzıma gelir. Bir de dolu dolu iki koca kupa yapmış Hacivat. Tekila, Nescafe diyorum. Boza. Olayın başladığı yere de gidip içtim, bir kilo leblebiyle beraber yarım bardak anca içebildim. Bir arkadaşım uzak doğudan öküz otu özlü cin getirmişti, alkole tövbe ettirdi, o derece berbattı. Volim, adamlar içilebilir kolonya satıyor. Son gittiğim otelde barmene tatlı olmayan bir kokteyl yapsana kardeş dedim, ketçabı sulandırıp koydu önüme, buyur abim çok seviliyor bu dedi, hala kusuyorum. Karizmatik gemi isimleri. Anadolu.
Barcelona limanını neredeyse tek başına dolduran Radiant. Titanic. Savannah. Nasibim. Çalıştığım gemilerin hiçbirinin ismi karizmatik değildi. Fonik Alpa. Duyduğum en karizmatik gemi isimlerinden biri. Karpatya tek geçerim. Ranger Rising Sun Barbaros Kısmetim Keyfim. Nuh'un Gemisi. Black Pearl. Bandırma. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'dan on dokuz Mayıs'a kadar bütün bir milletin yazgısını taşıdı. Şah Batur Kınalım Ceylan Kısrak Poseidon Özlem. Yamato İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan, dünyanın en büyük zırhlı grubu Japon savaş gemisi. Emerald.
Hiç kimseye yürümeyen erkek.
Altyapısı yoktur, olmaması bile engel değildir, yürümüştür, yürümemesi imkansız. Benimdir birileriyle baştan konuşmak, vakit geçirmek boş geliyor artık. Kişisel gözlemlerime göre, genelde kedisi ya da kedileri olan erkektir. Hevesi kursağında kalmıştır. İlişkiden yeni çıkmış olabilir. Net fakir erkektir. Şahsımdır çünkü çok şey istiyorlar, bende istedikleri çoğu şey yok, o yüzden kendimi yormama gerek yok. Hedefe ulaşmıştır. Büyük ihtimalle mutluluğu ve heyecanı motosikletlerde bulmuş erkektir. Ciddi bir ilişki dışında herhangi bir ilişki türü istemeyen erkektir. Belki de yürümek yerine koşmayı tercih etmiştir. Yok öyle bir erkek, bir erkek için, yürümemek bile bir yürüme metodudur. Yürümüyorum çünkü beceremiyorum, hatta bana yürüyeni bile kaçırıyorum, öyle bir tipim. Erkek değildir. Futbol tarihinin en iyi üç ismi. bir Diego, iki Armando, üç Maradona. bir Enner Valencia, iki Necip Uysal, üç Sabri Sarıoğlu. Maradona. Ronaldinho. C. Ronaldo. Messi. Zidane. Ronaldinho. Messi. Ronaldo. Mbappe. Metin Ali Feyyaz. Pele. Zico. Maradona. Juan Roman Riquelme. Obafemi Martins. David Beckham. Ne bakımdan en iyi ismi listesi bence duruma göre değişir, futbola ne verdiğine göre bakarsak mesela bir, Beckenbauer, futbolcu, T D, kulüp başkanı. iki Maradona, futbolcu, T D.
üç Zidane, futbolcu, T D. Gibi bir listede çıkabilir. Belki yukarıdaki isimlerden çok daha fazlasını futbola veren vardır ama aklıma bunlar geldi. Yetenek derseniz. bir Ronaldo Fenomeno. iki Ronaldinho. üç Okocha. İstatistik. bir Cristiano Ronaldo. iki Messi. üç Pele. Erkek tek yumurta ikizlerine isim önerisi. Önce Doğan'a İlker, sonra Doğan'a Soner. Metin Mali keşke üç yüz olaydı, Feyyaz da olurdu. Öf, yine Beşiktaş'tan konuştum yav. Recep ve Erdoğan. Yerli ve milli olmak bunu gerektirir. Onki Ponki. Orhan Veli. Metin Tekin. Edi ve Büdü. Büyük olan Gökhan, küçük olan Gökalp olsun. Biri hükümdar, biri asker. Ercan, Caner. Büyüdüğünde birisi diğerinin ismini kıskanmaz. Mustafa Kemal çok güzeldir gülümseme. Yin ve Yang. Ebu Bekir Sıddık ve İzzet Doruk. Devrim ve Yoldaş. Tahin, pekmez malum kış geldi. Sadrettin Bedrettin. Şaka şaka, alfa kuşağı kaldıramaz bunu. Berkecan Utkucan.